Şuayb Faslı birinci bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma. Bu fasla göreceğimiz konuların başında Şuayb Aleyhisselam'a tahsis edilen kalp hikmeti gelecektir. Ayrıca Hakk'ın kalbe tecellisi, ilahi mu'tekat, görüntüdeki çokluk ile hakikatteki birlik üzerinde durulacaktır. Kalp, Adl isminin görünme yeridir. Şuayb peygamber Hazreti Musa'nın kayınpederidir. Medyen ile Eyke halkına gönderilmiştir. Ölçü ve tartıda hile yapan bu kavimler insanların mallarını da haksız yolla ellerinden alıyorlardı. Hazreti Şuayb kavmini hakka davet ederken insan fıtratını ve kalbini dikkate alarak adaletle yapmıştır. Yani ölçü ve tartıdaki hassasiyet tıpkı kalbin çalışması gibidir. Kalp bedendeki organlara ne eksik ne de fazla yardım eder. Tam ölçü vardır. Bir de kalp bedendeki uzuvları bir arada tutan kaynaktır. Dünyayı da adalet ayakta tutmaktadır. Güzel ahlakı tavsiye etmenin en önemlisi yaşayarak öncü olunmasıdır. Zira insanda hem iyiliğe hem de kötülüğe meyyallik vardır. Kalp, bütün isimlerin şubelendiği mahal olduğu için her itikat, her inanç, huy bir şubedir. Şuayb, şube sözünden türemiştir. Bu yüzden kalp hikmeti ona ayrılmıştır. Allah ismi tüm isimlere kendi özelliklerini verip hepsinin anlamını toplaması gibi maddi kalp organları, manevi kalp ise tüm inançları toplar. Bugün sadece kalbin üzerinde duracağız. Birinci hadisimiz. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. İkincisi de şunu da bilin ki insan vücudunda bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzelir. O bozuk olursa bütün beden bozulur, azalar ona tabidir. Dikkat edin, o et parçası kalptir. Kalp kelime olarak altını üstüne çevirmek, döndürmek, evirip çevirmek manalarına gelir. Demek ki yönü sürekli dönen, dönüşen bir şeyden bahsediyoruz. Peygamberimiz ya mukallibel kulub, sebbit ala, sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri eviren çeviren Allah'ım, kalbimi dinim üzere sabit kıl diye dua etmiştir. Çünkü kalp Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Dilediği gibi evirip çevirir. Kalp bu kalemun gibidir. Her şeyi irade edebiliriz ama kalbe söz geçirmek mümkün değildir. İradesi yoktur. Dualara, vesilelere sarılarak kurtulabiliriz. Bir de bulunduğumuz mekanlara, kişilere dikkat etmek gerekir. Kalp hemen rengini alabilir. Ha demeden hayran olabilir. Yunus Emre'nin kalbi de öyleymiş. Hak bir gönül verdi bana, ha demeden hayran olur. Bir dem gelir şadan olur, bir dem gelir giryan olur.
Bir dem sanırsın kış gibi, şol zemheri olmuş gibi. Bir dem beşaretten doğar, hoşbağ ile bostan olur. Bir dem gelir İsa gibi, ölmüşleri diri kılar. Bir dem girer kibrevine, Firavun'la Haman olur. Bir dem döner Cebrail'e, rahmet saçar her mahfile. Bir dem gelir gümrah olur, miskin Yunus hayran olur. Kalp iki çeşittir. Maddi ve manevi. Maddi olan hepimizin malumu göğsün sol tarafında olan et parçasıdır ve kan, kan pompalayarak vücudun her yerine ulaşır. Damarlarla kendine bağlanılan canlılık merkezidir. Beynimize kan gitmez de tıkanırsak felç oluruz. Keza kolumuza ayağımıza gitmezse kangren oluruz. Göğse Arapçada sadr denir. Boğazımızın altındaki çukurla göbeğimiz arasındaki yerdir. Şu halde kalple ilgili bir kelime daha ekledik: sadır. Kalp sadrın içindedir. Sadrın zıddı zahırdır. O da sırt demektir. Manevi kalp ise maddi kalpten tamamen ayrı değildir. Mutlaka ilişki vardır. Heyecanlandığımızda kalbimiz hızlı atar. Korkuda da öyledir. İyi kalpli olanların nuru yüzüne vurmuştur. Yüzlerine bakarken içimizi sürur kaplar. Çünkü kalp bozulunca bedenin ya özünü ya da özelliklerini bozar. Ayrıca akletme, duyma, görme gibi azalarımız yanlış çalışmaya başlar. Bu defa gördüğünü, duyduğunu, hissettiğini hakikatinden farklı yorumlar. Nefis fonksiyonlarını beden dolayısıyla maddi kalp üzerinden yerine getirir. Takva melekelerinin mahalli de manevi kalp olmaktadır. Şems suresi yedinci ayette Allah nefsi biçimlendirip ona şekil verdikten sonra sekizinci ayette o nefse hem fücuru hem de takvayı ilham ettiği buyrulur. Yani ruh bedenle buluşup nefsin bedene göre biçimlenmesinden sonra kalbe helake sebep olacak tohumlarla kurtuluşa götürecek tohumlar ekilir. Kalp için üç sözcük daha kullanılır. Bunlar sadır, fuat ve lüptür. Benzetmelerle ne demek olduklarına bakalım. Cevizin yeşil kabuğu sadır diyelim. Sert kısmı kalp. İçindeki ceviz fuat, yağı ise lüptür. Başka türlü bir benzetme. Göz, gözün beyazı sadır. İçindeki kocaman yuvarlak olan kısım kalp. O yuvarlağın içindeki nokta süveyda yani fuat. O gözün nuru ise lüptür. Şimdi incelemeye başlayalım.
Cenab-ı Hak Nas suresinde "Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas", o ki insanların sadrına vesvese verir buyurmuştur. Vesvese veren şeytandır. Ayette kalp geçmez, sadır geçer. Demek ki vesvese kalbin içine girmiyor, dış kabuğunda kalıyor. Ama sadrı vesvese mahalli olarak görüyoruz. Şeytan kalbin avlusunda dolaşıyor. Ancak nefsin yardımı olmalı kalbe girmesi için. Fücur sadra, takva kalbe konulmuştur. Ufak bir tüyo vermek gerekirse şeytan dediğini yaptıramazsa başka bir şey fısıldar. O da olmazsa yine şekil değiştirir. Bir sürü projeleri vardır. Ama nefsin fısıltısı ısrarcıdır. Sürekli aynı şey üzerinde durur, yaptırıncaya kadar uğraşır. Okuma yazma yoluyla kazandığımız ilimler suya yazılmış gibidir. Zamanla unutulur. Ama kalpten gelenler, kalp, kalbe doğanlar asla unutulmaz. Hucurat suresi on dördüncü ayette Bedeviler inandık dediler. De ki siz iman etmediniz ama boyun eğdik, itaat ettik, İslam olduk deyiniz. Henüz kalplerinize iman girmedi. Eğer Allah'a ve peygamberine itaat ederseniz Allah işlerinizden hiçbir şeyi eksiltmez. Çünkü Allah affedicidir, merhamet sahibidir. Ayet kısaca şunu anlatır. İslam'ın itaatın merkezi sadır. İmanın merkezi kalp. İtaat etmek, iman etmek değildir. İtaatın içinde her zaman teslimiyet olmaz. İki türlü itaat var. Biri korkudan, diğeri teslimiyetten. İmanda teslimiyet ve rıza vardır. Taklit ve tahkik vardır. Diğerinde sadece taklit vardır. Zahiri itaat, zahiri cezalardan kurtarır ama kalbi etkilemez. Fuad'a gelince, fuat kalbin içindeki siyah noktadır. O sizi sem, ebsar ve efide ile yaratandır. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Mü'minin suresi yetmiş sekizinci ayet. Fuad'ın çoğulu efidedir. Kur'an'da beş ayette geçer. Sem duyma, basar ise görme duyusudur. Arap dilinde niteleyen ve nitelenenler birbirleri üzerine atfedilirler. Bu yüzden kulak ve göz uzuv, fuat ise bu duyular yoluyla ortaya çıkan idrak demektir. Ne kadar az şükrediyorsunuz buyurulması efidenin de şükredilmesi gereken nimetlerden biri olduğunu anlatır. Maddi kalbin manevi kalple alaka kurduğu yer fuattır diyebiliriz. Çünkü maddi duyuların verdiği sonuç manevi idraktır. Necm suresi on birinci ayette ma kezebel fuadu ma ra'a. Gözünün gördüğünü gönlü yalanlamadı şeklinde meal verilmiş. Oysa ayette fuadı yalanlamadı geçmeliydi. Geçiyordu.
Lüb ise kalp idrakinin iman melekesiyle nurlanmış halidir. İslam Ansiklopedisinde öz anlamına gelen lüb kelimesi tasavvuf kaynaklarında kuruntu ve hayal kabuğundan arınmış ve de nurla aydınlanmış akıl olarak geçer. Kısaca saf, süzülmüş akıldır. Ülül elbab, selim akıl sahipleri demektir. Kur'an'da lüb kelimesi çoğul olarak geçer hep. Ve ulul elbab Kur'an-ı Kerim'de şöyle tarif edilir. Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken hep Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Ayetin yorumunu sizlere bırakıyorum çünkü çok açık. Bedenimizde maddi olan kalbimiz nasıl canlılık veriyorsa manevi kalbimizde nefsimizin bütün şubelerini kullanır. Bedende ve nefiste padişah kalptir, akıl değildir. Kalbin akılla karıştırılması hep olmuştur. Biz tevhid ehliyiz. İnsanda dualizm yoktur. Bu yüzden bir mahalde iki yönetici olmaz. Aklın kaynağı kalptir. Görüntü olarak akılda çıkar. Kalp bütün fonksiyonları içine alır. Hani e, duyguların yeri kalp, düşünmenin ki akıl denir ya, aslında isimlendirilmenin hepsi kalbe aittir. Duygularla akletmeye kalp denir. Birliktedir. Bütün duyuların hesap sorulduğu yer kalptir. Görmeyen göz, işitmeyen kulak, akletmeyen akıl kararmış bir kalbin neticesidir. Akletmek kısaca kalbe aittir. Anne karnındaki çocuğa yüz yirminci günde sultan ruh, yani insan nuru üflendiğinde nefs adını alır. Ona, yani Adem'e şekil verdiğim ve ruhundan üflediğim zaman, Hicr suresi yirmi dokuzuncu ayet. Ana karnında maddi yapı tamamlandığında, tesviye edildiğinde ruh üflenir. Bundan sonra insan için ruh değil, hep nefisten söz edilir. Ruh ise kulir ruhi emri Rabbi. Rabbin emrindendir. Müslüman düşünürlerden olan Baber, Baberti ve Gazali şöyle der. Allah tarafından vasıtasız bir şekilde meydana getirilen her şey emir aleminden. Bir sebebe bağlı olarak yaratılan şeyler halk alemindendir. Ruh vasıtasız olup emir alemindendir ve emir alemi halk alemini idare eder. Her ikisi de Allah tarafından halk edilmiştir. Nefs, kalp ile beden arasında bir araçtır. Ölüm anında bedeni terk eden ve ölümü tadan nefistir. Ahirette sorumlu tutulan yine odur. Bu nefsimizde tümüyle tasarruf eden de kalptir. Enfal suresi yirmi dördüncü ayetinde bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer ve onun huzuruna toplanacaksınız buyrulur. Kalbi incelediğimizde bu ayet çok muazzamdır ve çeşitli tefsirler yapılır.
Allah'ın kişiyle kalbi arasına girmesi kalbinden daha yakın olmasıdır. Ya da Allah'ın kalp ile kişi arasına girmesi o kişinin ölmesidir. Allah'a kavuşmasıdır. Ya da fena fillah sürecidir. Kalp hakkında en son Sadreddin Konevi'ye kulak vererek bitirelim. Kalp, bedendeki uzuvların kaynağı ve insanda, hayvanda ilk meydana gelen organdır. Uzuvlardaki canlılık kalpten gelir. Alemin kalbi güneştir. Güneşten yayılan ısı, ışık yıldızlara ulaşır. Bütün varlık suretlerinin kalbi ise insanı kamildir. Hilafet yeri yeryüzüdür. Çünkü varlık dairesinin merkezidir. Manevi makamı ise nefesi Rahmani'nin sudurunun başlangıç merkezidir. Konevi, kalbin beş mertebesi olduğunu belirtir. Manevi mertebe, ilk. Kalbin hakka yöneldiği, arada hiçbir vasıtanın olmadığı yerdir. Haklı olduğu ve kendini kimseye açamadığı, doğrudan yöneldiği haldir. Hatta kalbinin doğrultusunda muradı gerçekleşirse hakla arasında daha rakik, ince bir ilişki başlar. Ya da tam tersi, yani muradı gerçekleşmezse her iki halde hikmetleri üzerine odaklanır, verilen verilmeyen. Bir de başına ne gelirse gelsin. Kalbine ilk düşen hak olursa bu yön kuvvetlenir. Kalbin ikinci yönü ruhanidir. Ruhlar vasıtasıyla ayağın sabitesinden ne gerektirirse aldığıdır. Allah'tan ilham aldığı yöndür. Kalbin misal alemine dönük olduğu yer ise kalbin çoklukla ilişki kurduğu yer. Mizacının, ahlakının itidalli olması huzur ve marifeti oranında pay almasına bağlıdır. Gördükleri, tecrübe ettikleriyle ilgili sakinliğini, iç huzurunu koruyabilirse kalp inşirah verir. Hatta fazla oyalatmadan tesirinden çıkarır. Allah ile bağlantı kurması oranında bu alemden haz alır. Şuayb Aleyhisselam'a ait olan kalp hikmeti misal alemine dönük olandır. Esmaların manalarını içine alan Allah isminin sırlarına kalbiyle şahitti. İsimlerin manalarının gereği üzere yaşardı. Bu yüzden üzerinde kalbi sıfatlar hakimdi ve insanları anlayabiliyordu. Zahir alemdeki suretlerin düzelmesi manevi aleme, manevi kalbe kapı açar. Bu yüzden Musa peygamberin zahir terbiyesi kayınpederi Şuayb peygamber sayesinde olmuştur ki sonra batın terbiye için Hızır gönderilmiştir. Şehadet alemine dönük kısmını kalp zahir isminden alır. Bu genel olarak bütün insanların hepsinde ortak. Kalp şehadet aleminde hisleriyle haz duyar.
Acı karşısında kabza, sevinç durumunda basta geçer. Zahir olayların içteki, kalpteki tepkisi aynıdır. En sonunda her şeyin Allah'tan geldiğini idrak ederse sıkıntıdan çek, e, çıkar. Bir de bütün bu mertebeleri kuşatan ehadiyeti cemdir. Varlık dairesinin orta noktasıdır. Kalp kısaca bu beş yönüyle her bir aleme dönüktür ve bu mertebelerinde mazharı mutlaka vardır. Tekrar özetle kalbe dönecek olursak, manevi kalbimizin temel hareketi düşünmek ve anlamaktır. Oysa günlük dilde kullanırsak e, duygulara karşılık gelir kalp. Düşünmeyi beyne veririz. Oysa kalp sınırların dışına çıkartır, özgürleştirir, hayal gücünün kaynağı da sayılır. Akıl habire ilkeler koyar. İlkeler gerçeğin önüne koyulan, koyulan engellerdir. Sürekli tanımlayan, tasnif eden bir zihin insana arzu ettiği hayatı vermez. Ölçülebilir olmak, tanımlanmak hoşumuza gitmez. Kendimize özgü fikirler, değişimler kalpten çıkar. Yoksa kalbin kırılması, kilitlenmesi gibi duygusallıklar kalbi anlatmaz. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsüne inşirah, genişlik vermedik mi sorusu darlığı değil, gönül insanının genişliğini anlatır. Mevlana ile Hacı Bektaş arasında geçen şöyle bir hikaye anlatılır. Bir adam kötü yoldan para kazanıp bununla kendisine bir inek alır. Bir süre sonra yaptıklarından pişman olur ve hiç olmazsa iyi bir şey yapmış olmak için bunu Hacı Bektaş Veli'nin dergahına kurban olarak bağışlamak ister. O zamanlar dergahlar aynı zamanda aşevi işlevi görüyordu. Durumu Hacı Bektaş Veli'ye anlatır. Hacı Bektaş Veli helal değildir diye bu kurbanı geri çevirir. Bunun üzerine adam Mevlevi dergahına girer. Gider ve aynı durumu Mevlana'ya anlatır. Mevlana hediyeyi kabul eder. Adam aynı şeyi Hacı Bektaş Veli'ye anlattığını ama onun bunu kabul etmemiş olduğunu söyler. Mevlana'ya da sebebini sorar. Mevlana şöyle der. Biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli şahin gibidir. Öyle her leşe konmaz. Bu yüzden senin hediyeni biz kabul ederiz ama o kabul etmeyebilir. Adam üşenmez kalkar, Hacı Bektaş dergahına gider, Hacı Bektaş Veli'ye. Mevlana'nın kurbanı kabul ettiğini söyleyip bunun sebebini bir de Hacı Bektaş Veli'ye sorar. O da şöyle der. Bizim gönlümüz bir su birikintisi ise Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Bu yüzden biz bir damlayla gönlümüz bizim bir damlayla gönlümüz kirlenebilir ama onun engin gönlü kirlenmez. Bu sebepten dolayı o senin hediyeni kabul etmiştir.
Buradaki yorumu yine size bırakıyorum. <clears throat> Çalabım bir şar yaratmış, iki cihan aresinde diyen Hacı Bayramı Veli için şar yani şehir kalptir. İki cihan ise beden ve ruhtur. Gönlümüz şehirden ibarettir. İnsan kalbi değerler üzerine inşa edilmiş manevi bir şehirdir. İki cihan aresinde, arasındadır. İnsan iki alemin özelliklerinin birleşimidir. Ayaklarının bastığı yer ile aklının ulaştığı yer arası. Kevni cami. Eğer kalbi aklın karşısına koyarsak meseleyi anlamamışızdır. Kalp, aklın düşünme, genişleme, derinleşme ifadesidir. Öğrenilen bilgiler ister dini, ister dünyevi olsun Furkan özelliğiyle alınması gerekir. Zahir terbiye şarttır. Sadır temizlenmeli ki iyi ve kötü arasındaki farkı bilebilelim. Ama kalbe geçersek bu Furkan'ın rengi değişir. Biz buna iyi ile daha iyiyi ayırt etmek deriz artık. Çünkü tasavvuf ehli hep daha iyiyi seçer. Bakara suresi iki yüz yetmiş birinci ayette Cenab-ı Hak, sadakaları açıktan vermeniz güzel. Ancak fakirlere yapacağınız yardımı gizliden yaparsanız bu sizin için daha hayırlıdır buyurur. Ayette iyi olan sadakaların açıktan verilmesidir. Neden? Başkalarına örnek olması açısından. Ama nefsin pay kapması her an mümkündür. Ayette gizli vermek daha iyidir buyuruluyor. Çünkü nefsin nemalanacağı şöhret kalmamıştır. Furkan'ı ayırt etmeyi öğrenen akıl ahlaklı olur. İlişkilerde beklenti, önyargı, hesap kitabı bırakır. Kendi olur. Aklımızla bir şeyi düşünebilir veya unutmayı seçebiliriz. Ama kalbimize söz geçmez. Sürekli döndüğü için daha güzele, daha iyiye yönlenir. Ama kalp kararırsa aklın dar, kısıtlı alanından çıkamaz. Tabakat kitaplarına baktığımızda ki tabakat ilmi, edebiyattan tasavvufa, matematikten tarihe, mimarlıktan taş işçiliğine kadar değişik meslek sahiplerinin, bilginlerin ve sanatçıların hayatını anlatır. Okuduğumuz hayat hikayelerinde aklıyla ahlakını birleştirip kalbin ilhamlarına açık hale gelen insanları görürüz. Bu konuşmamı sadece kalpe ayırdım. Ama söylenecek çok şey olduğunu gördüm fakat bu kadarla yetinmeliyim. Unutmadan eski Mısır'da mumyalama işlemlerinde tüm organlar çıkartılırken ki beyin de dahil sadece kalp yerinde bırakılırmış. Ahirette kalbin şekil verdiği nefisler olarak haşredileceğimizden olabilir mi? Hoşça bakın zatınıza.